Ormankadı Mahalle Muhtarı Mehmet Salih Karalanmacak. Köyümüzde kavun, karpuz, domates hasatı başlamıştır. yirmi beş bin dönüme yakın Ormankadı köyüne ait arazimizde var. Arazimizin on beş bin dönüme yakında kavun, karpuz, domates, biber. Geri kalanı da mısır, yonca, buğday, arpa gibi şeylere parçalanmaktadır ve sezon başlamıştır. Şu anda sezon iyi geçiyor. Domates fiyatları güzel, karpuz, kavun güzel. Biber de yağ biberi, inşallah o da daha iyi olur. Şu anda çiftçi memnun yani, bereketli bir sezon geçiriyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. İnşallah sonuna kadar da böyle gider. Tüm çiftçi arkadaşlarımıza bol kazançlı bir yıl Allah nasip etsin inşallah.
Her türlü isteğimi yar topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır.